Bilgi sarmalı TYT Matematik kitabından bir denklem sorusu çözeceğiz arkadaşlar. A bir reel sayıymış. Denkleminin kökü 2 olduğuna göre diyor A kaçtır? Denkleminin kökü 2 demek şu demektir. X yerine 2 yaz demek. Bu kadar. A bir reel sayı dediği için ben A'yı değişken olarak alamam. Burada kökümüz x. O zaman x yerine 2 yazıyoruz. A bölü 2 artı a eksi 1 bölü buraya 2 yazarsak burası 3 oldu. Eşittir. 2a bölü 2 eksi buraya 2 yazdık 8. 8 bölü 4'ten 2'yi bulduk. Şimdi ne yapabilirim? <clears throat> Ben diyorum ki bütün paydayı 6 ile eşitleyeyim. Buraya 3 ile genişleteyim. Burayı 2 ile, burayı 3 ile, burayı da 6 ile. Paydalardan kurtulayım. Hatta paydaları hiç yazmayacağım bile artık. Direkt 3a artı 2a eksi 2 eşittir 6a eksi 12 yazdım. Burası 5a yaptı. 5a eksi 2 eşittir 6a eksi 12'den eksi 12'yi sola atarsak artı 12 oldu. 2 çıkarsa 10 oldu. 5a'yı da karşıya atarsam sadece a kaldı. Cevap E seçeneği. Hepinize 2026 TYT ve AYT serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.